Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ya açsana babaanne, aç şu telefonunu. Bitmiyor ya, bitmiyor. Hayatımız bir türlü normale dönmüyor arkadaş. Bu son. Bu son. Sen artık babasın Miran. Böyle Reyyan'ı daha fazla kimse için karşına alamazsın.
Demek kaçmayı başardın ha Füsun?
Biz senden kurtulamadım Azize. Ama o da yakında olacak, merak etme.
Beni öldüreceksin he mi?
E yeter yaşadın. Korkuyor musun?
Senin benden korktuğun kadar değil.
Ben korkuyorum. Ne korkacağım senden be. Oğlunu almışım senden. Hem de senin gibi sürünmeden yaptım. Ele kolay oldu. Bak, ellerimde kelepçeleri çıkardım. Yeminimi tutmaya geldim Azize. En sevdiklerin hep kollarında ölecek. Oğlundan sonra sıra kimde? Torunda.
Babaanne! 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 Babaanne!
Hazer'in başında nasıl yana yakla ağladın. Şimdi de Miran'ın başında sürünerek ağlayacaksın Azize.
Halit.
Lan! Şerefsizler. Sattınız beni ha!
Onlar senden daha akıllı Füsun.
Kimin güçlü olduğunu biliyorlar. Azize Aslan Bey'in içinde olduğu bir savaşı kimin kazanacağını çok iyi biliyorlar.
Senin oğlunu geberttiğim yerde ne kazanmasından bahsediyorsun sen be?
Belki de oğlumu öldürdüğün yerde can çekiştiğini görmek benim içimi soğutur Füsun. Sen bir yemin ettin. Ben de senin için yeminimi bozacağım. Tek kurşun atmadan intikamımı almaya yemin etmiştim. Şimdi tek kurşunla bitireceğim.
Babaanne!
Miran, senin ne işin var burada? Senin burada olmaman gerekiyordu. Buradan git. Karının yanına git. Ailene git.
Seni almadan gitmeyeceğim. Katil olmana izin vermeyeceğim. Sakın. Sakın yanlış bir şey yapma.
Yanlış he. Benim oğlumun mezarına gidecek yüzüm yok Miran. O toprağın altında üşürken benim yaşamaya mecalim yok. Bu kadın yaşadığı sürece benim aldığım her nefes haram bana. Hep o günü düşündüm. Anam ne yaptı dedim. Ağladı mı? Korktu mu? Aman diledi mi düşmanından?
Sus, sus yapma. Ben her gece babamı düşünüyorum. Vurulduğunda canı acıdı mı? Bizim için korktu mu? İçinde bana en ufak bir kırgınlık kaldı mı? Düşündükçe deli oluyorum, pişmanlıktan ölüyorum ama yine de. Yine de intikamı düşünmüyorum. Sen de düşünmeyeceksin. Yapmayacaksın.
De bana. Vaz mı geçeceksin ananın intikamından he? De bana.
Vazgeçeceksin intikamından.
Tamam. Hazar'ın yüzüne nasıl bakarım sonra? İkisinin de kemikleri sızlıyor mezarlarında. Öldüler böyle soruyorlar bana. Ne zaman ana diyorlar. Alacak mısın intikamımızı?
Asıl babamın kemikleri sen intikamını almazsan değil. Şu tetiği çekersen sızlar mezarında.
İçim soğumaz benim.
Torunum, kalp değişir. Kalp soğur. Sen kalbini soğutmayacaksın.
Soğur. Kalp soğur. Değişir. Bak bize ıssız, nefret dolu insanlardık. Ama şimdi sen Ayşe oldun. Ben baba oldum. Biz aile olduk. Bambaşka insanlar olduk. Şimdi bırak şu silahı. Çeksin cezasını ama sen onun katili de kurtuluşu da olma. Babamın, oğlunun emanetlerini geride bırakma.
Miran!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.